Gaziantep'in Nurda ilçesi Şatırhüyük Mahallesi'nde yaptırılan Oberhausen Türk Birliği Aile Sağlığı Merkezi'nin açılışı gerçekleşti. Sana avucunu açmış duruyor peygamber. Sevgi ayık olmak. Bu ebedi hayata gittiğimiz zaman sevdiklerimizle bir arada olma sabır imandandır diyor. Açılışa Gaziantep Valisi Kemal Çeber, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Hüdapar Gaziantep İl Başkanı Faruk Göçer, AK Parti Gaziantep İl Başkanı Murat Çetin, Oberhausen Türk Birliği yetkilileri ve protokol üyeleri katıldı. Gaziantep İl Sağlık Müdürü Doktor Ümit Mutlu Tiryaki, Aile Sağlığı Merkezi'nin 6 Şubat depreminde acı kayıplar veren Şatırhüyük Mahallesi halkına hayırlı, uğurlu olmasını diledi. Aile Sağlığı Merkezimiz Onayn Odası, Kanalma, Aile Planlaması, Bebek Gebe izlem Odası, Emzirme Bebek Odası gibi bölümlerden oluşmakta. Butik bir ASM şeklinde hizmet verecek i̇nşallah vatandaşlarımıza güzel hizmetler sunacağını ben düşünüyorum. Bu kapsamda sağlık hizmetlerini, kaliteli sağlık hizmetlerine ulaşımından dolayı, bize yapmış oldukları katkıdan dolayı Oberazon Türk Birliği'ne size çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, yeni açılan Aile Sağlığı Merkezi'nin Kahramanmaraş merkezli depremlerden çokça etkilenen Şatırhüyük Mahallesi halkına hayırlı olması temennisinde bulundu. Buranın bir an önce iyileşmesi, bir an önce hayata ee, normalleşmesi Bir an önce e, Dertlere derman hastalıklara şifa olmak Bizim de en büyük Buradaki dileğimiz Duruşumuz budur Bu çalışma bir e, ASM'den çok daha öte Burada yürek var Burada akıl var Burada kalp var Burada başkası için Bir kardeşi için Onun sağlığına ulaşması için Büyük bir gayret var ben hepinizden Allah razı olsun diyorum. Allah'ın izniyle en hızlı konteynerlere geçiren şehir olduk. En hızlı kalıcı konutlara geçiren şehir olacağız. Çocuklarımızın eğitimi, sağlığı, istihdamı hepsi bize emanet. Canınız, malınız, aileniz, inancınız bize emanet. Bu emanetin hakkını vermek için büyük bir gayretle çalışıyoruz. Her birinize sabrınız için, her birinize duruşunuz için, analığınız, babalığınız için, kardeşliğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yaşanılabilecek en büyük acıların yaşandığını dile getiren Gaziantep Valisi Çeber şu ifadeleri kullandı. Yaşanabilecek en büyük afeti yaşadık. Yaşanabilecek en büyük acıyı yaşadık ve biz yaşadık. Buradakiler yaşadı, hepimiz yaşadık. Ama şu 95 metrekare olduğu ifade edilen bu bina bile, bu tesis bile bizim o acıdan daha büyük bir umuda evrilebilecek özelliklerde bir millet, bir devlet, bir toplum olduğumuzu ifade ediyor, gösteriyor. Biz 6 Şubat saat 4.17'den beridir bu acıyla beraber bu umudu vücudumuzun tüm zerrelerine kadar hissettik. 7 ayda yapılabileceğin maksimumunu yaptığımızı değerlendiriyorum. Devlet olarak, millet olarak hiç ayrım yapmadan. Hep beraber. Niye? Daha buraya gelmeden, bir 10 dakika gecikmemin nedeni de odur. İçişleri Bakanımızla, işte deprem illeri valileri olarak bir toplantı daha yaptık. En son. Ya yani o toplantıdan çıkıp buraya geldim. Gerçekten çok şeyle uğraşıyoruz. O kadar çok şey var ki uğraştığımız. Hak sahipliğinden tutun yapılan kalıcı konutlar, onların altyapı faaliyetlerinden tutun bir tarafından e, yapı, e, devam eden ağır hasarlı bina yıkım çalışmalarımız. Bir ay kalmadı okullarımız açılacak. Ona ilişkin planlamalardan tutun işte böyle sağlık planlarımıza kadar. Ama hepsinin altından Elhamdülillah el birliğiyle kalkıyoruz.